Çok sayıda parametre göz önüne alındığında TCG Anadolu'nun mini uçak gemisi olarak kullanımı konusunda nihai bir çözümün hala bulunamadığı aşikardır. Bir spekülasyon olarak F-35B temininde sorun çıkmasaydı ve Türkiye TCG Anadolu'yu mini uçak gemisi olarak kullansaydı, filonun büyütülmesi ve kabiliyet arttırımı amacıyla TCG Trakya'nın, yani TCG Anadolu'nun ikizinin konuşlanabileceği bir senaryo Türkiye'yi bekliyor olacaktı. Türkiye'nin uzak coğrafyalara deniz kuvvetleri aracılığıyla havadan müdahale etme gereksinimi bu yöntem ile karşılanmış ve uçak gemisi ihtiyacı önemli bir süre ertelenmiş olacaktı. Şu anda gelinen durumda ise Harrier temin edilse dahi bunun sınırlı sayılarda yapılacak olması istenilen kabiliyetleri tamamıyla karşılayacağı noktasında şüpheler yaratıyor. Harrier temininin mümkün olmadığı senaryoda ise uzun erişimli bir deniz havacılık kabiliyetinden yoksun kalınacak olması nedeniyle uçak gemisi ihtiyacı Türkiye'de yürütme erkinin en yetkili kişisi olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından dile getirilmiştir. Uçak gemisi inşası kararı alınması noktasında başlıca soru işaretleri şunlardır. Yüksek maliyetlerin mevcut bütçe ile nasıl karşılanacağı. Hali hazırda Türk Silahlı Kuvvetleri Somali'den Libya'ya, Akdeniz'den Suriye ve Irak'a kadar geniş bir alanda varlık göstermeye ve aynı zamanda ekipmanlarını modernize etmeye çalışmaktadır. Uçak gemisi gibi son derece yüksek maliyetli bir platformun inşasında bütçe ihtiyacının hele de Covid-19 nedeni ile bütçe sıkıntılarının yoğun olarak yaşandığı dönemde nasıl gerçekleşeceği büyük bir soru işaretidir. Ayrıca uçak gemileri yapıları ve kullanım konseptleri itibarıyla tek başlarına görev yapamazlar. Destroyer, fırkateyn, lojistik destek gemileri ve denizaltılar ile birlikte görev yaparlar. Hali hazırda Türk Deniz Kuvvetleri'nin platform ihtiyacı nedeniyle eski gemilerini dahi envanter dışına çıkaramadığı ve modernize ettiği günümüzde kısa ve orta vadedeki planlara göre platform sayısının artmayacağı göz önüne alındığında görev grubunun nasıl oluşturulacağı önemli bir sorudur. Bu nedenle henüz TCG Anadolu'nun görev grubunun dahi nasıl oluşturulacağı bilinmemektedir. Bu tip görev gruplarında tf 2000 gibi hava savunma harbine yönelik ağır tonajlı, uzun menzilli gemiler kritik önem arz etmektedir. Dolayısıyla tf 2000 gibi projelere öncelik verilmesi önem arz etmektedir. En temel husus ise uçak gemisinin yapısı ile alakalıdır. Uçakların gemilerden kalkış yapması için kullandığı farklı yöntemler vardır. Bu yöntemlerin artılarını ve eksilerini karşılaştırdığımızda ilk olarak katobara bakacak olursak artıları olarak gözüken yüksek ağırlıkların atılabilmesi, yüksek kalkış süratlerinin sağlanabilmesi, aynı anda ve kısa süre arayla çok sayıda uçağın fırlatılabilmesidir.
Eksileri ise karmaşık, pahalı, bakımı zor ve ABD tekelinde olan bir sistemdir. Bu yöntemler arasından bir diğeri olan STOBAR'ın artıları ise inşası basit ve ucuz, kalkış için ayrıca mekanizma ve benzeri gerektirmemektedir. Eksileri ise fırlatılacak olan uçağın hafif olmak zorunda olması, tam görev yükü ile kalkış mümkün olmaması ve aynı anda tek uçağın fırlatılabilmesidir. Farklı yöntemler göz önüne alındığında bu gemiler için temin edilecek uçak kaynakları hakkında politik anlamda farklı şüpheler de doğabilmektedir. Mevcut konjüktürde Türkiye için en uygun seçenek bu ihtiyaca yönelik uçağın yerel imkanlar ile geliştirilmesidir. Ancak bu durumun gerçekleştirilebilirliği konusu birçok riski barındıran muallak bir süreçtir. Uçak gemisi ile alakalı bir diğer soru ise gemi tasarımının yapılmasıdır. İşletmesi dahi oldukça yüksek tecrübe isteyen platformların tasarlanması için daha fazla tecrübe gerekmektedir. Türkiye'nin bu büyüklükte bir platformu tasarlama imkan ve kabiliyetleri oldukça sınırlıdır. Bu noktada platform tasarımının TCG Anadolu'da olduğu gibi hazır alınması veya kullanıcı bir ülkeden teknik ve mühendislik desteği alınması gerekmektedir. Sonuç olarak tüm parametreler gözetildiğinde Türkiye için uçak gemisi temini, geminin tasarımı, üretimi, donatımı ve hatta işletmesine kadar oldukça zorlu bir süreçtir. Büyük finansman gerektiren bu platforma sahip olma noktasına gelene kadar tf 2000 Hava Savunma Harbi Muhribi ve İ sınıfı fırkateynler gibi ihtiyaçların giderilmesi noktasında pek çok sorunla karşılaşılan ve mali problemlerden bahsedilen projeler düşünülerek uçak gemisi projesi isterleri ve önceliklerin ciddi biçimde öngörülmesi ve sahip olunan yeteneklerin gözetilmesi gerekmektedir. Türkiye'nin hava kuvvetleri için savaş uçağı ihtiyacını karşılama noktasında belli mali ve politik çekinceler bulunurken bu platform için uçak ihtiyacı karşılanması ise en büyük problemlerden biridir. Tüm bu değerlendirmeler ışığında Türkiye için uçak gemisi fikren uzak olmayan ancak fiilen uzak olan bir platformdur. Planlamaya ve düşünülmeye başlanması için erken olmadığı değerlendirilebilir. Ancak bu proje öncesinde çok kapsamlı ve çok detaylı fizibilite çalışmaları yapılması gerekmektedir. Konuyla ilgili düşüncelerinizi ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.